Merhabalar. Bugün sizinle çok özel bir kaynağa, Ebu'l-Kasım el-Kuşeyri'nin Risalesine eğiliyoruz. Yani tasavvufun temel metinlerinden biri.
Evet.
Özellikle de dua ve sabır konularına odaklanacağız. Amacımız, hani duanın İslam düşüncesindeki, özellikle tasavvuftaki yerini, çeşitlerini, kabul şartlarını biraz daha yakından anlamak.
Kesinlikle. Ve bu metinler bize şunu gösteriyor. Dua dediğimiz şey sadece Allah'tan bir şeyler istemek değil aslında.
Hı hı.
Aynı zamanda bir ibadet, bir iletişim biçimi. Hatta kişinin manevi halinin bir göstergesi adeta.
Çok ilginç tartışmalar da var sanırım içinde, değil mi? Hani dua mı etmeli yoksa sessizce beklemeli mi gibi.
Aynen öyle. O ikilemlere ve gerçekten çarpıcı örneklere de değineceğiz beraber.
Peki başlayalım o zaman. Kaynaklar duayı sık sık ibadetin özü diye tanımlıyor. Kur'an'dan da ayetler var mesela. Rabbinize alçak gönüllüce ve için için dua edin veya bana dua edin cevap vereyim gibi.
Evet.
Bu dua etmemenin neredeyse kınanan bir durum olduğu anlamına mı geliyor?
Ya evet, o yönünde yorumlar var. Mesela Tevbe suresindeki bir ifadeyi hani cimriliklerinden dolayı duada ellerini açmamaları şeklinde yorumlayanlar olmuş. Bu durum eleştiriliyor.
Anladım.
Salih el-Tüsteri gibi büyükler de diyor ki Allah'a ulaşmanın yolları var, ihtiyaçları ona sunmak da bu yollardan biri. Ama en ilginci belki de şu, en makbul dua, hal duası denilen şey.
Hal duası yani.
Yani kişinin içsel durumuyla başka hiçbir çaresi kalmadığında tüm varlığıyla yaptığı o içten yakarış.
Hmm.
Mesela Cüneyd-i Bağdadi ile ilgili anlatılan bir hikaye var, çok meşhurdur. Kayıp oğlu için sürekli Cüneyd'den dua isteyen bir kadın var.
Evet.
Kadın en sonunda sabrı taşıyor. Artık dayanamıyorum diyor. İşte tam o anda Cüneyt tamam diyor, git oğlun dönmüştür.
Aa, neden? O anda ne değişiyor?
Çünkü diyor ki Kur'an'da darda kalanın duasına kim icabet eder ayeti var. İşte o an kadının gerçekten darda kaldığı, samimiyetle yakardığı an. Kadın eve gidince bir bakıyor, oğlu gerçekten kapıda.
İnanılmaz, o çaresizlik anındaki samimiyetin gücü yani. Ama bu her zaman sesli dua etmenin en iyi yol olduğu anlamına mı geliyor? Çünkü bir ikilemden de bahsettiniz.
Evet evet tam oraya geliyoruz. Kaynaklarda bu tartışılıyor. Bir grup diyor ki dua ibadetin ta kendisidir, özüdür. Hatta Ebu Hazim'in bir sözü var. Dua etmekten mahrum kalmak, duanın kabul olmamasından daha zordur diyor.
Yani dua etmenin kendisi bir değer.
Aynen öyle. Ama diğer tarafta Vasiti gibi isimler var. Onlar da diyorlar ki, ezeli takdiri seçmek, anlık bir istekle ona karşı çıkmaktan iyidir.
Yani sessizlik ve Allah'ın takdirine razı olmak daha üstün bir haldir.
Hmm.
Hatta bir hadiste de geçiyor, Allah'ı anmakla o kadar meşgul ki özel bir şey istemeye fırsat bulamayan kula, isteyenlere verilenden daha iyisi verilir deniyor.
Peki bu iki farklı tavır arasında nasıl bir denge kurmalı? Yani sıradan insanlar için bir yol gösteriliyor mu?
Tabii tabii. Önerilen şey şu, kalbine bak diyorlar. Eğer kalbinde bir ferahlık, bir yöneliş, dua etme isteği varsa dua et.
Hmm.
Ama bir sıkıntı, bir isteksizlik, bir daralma hissediyorsan o zaman sessiz kalıp teslim olmak, rıza göstermek daha uygun olabilir. Duruma göre yani.
Kalbin işaretlerine göre hareket etmek yani.
Aynen. Bazen de ikisini birleştirmek öneriliyor. Dilinle dua et ama kalbinle Allah ne verirse ona razı ol. Özellikle herkesi ilgilendiren konularda dua etmek genelde iyi görülüyor ama şahsi, nefsani isteklerde belki sessizlik daha iyi.
Anladım. Bu denge meselesi önemli. Peki diyelim ki dua etmeye karar verdik. Duanın kabul edilmesi için ne gibi şartlar öne çıkıyor? Sadece içten istemek yetiyor mu?
Yetmiyor. Birkaç önemli nokta var. İlki, belki de en önemlisi, kalbin o anda gerçekten duada olması. Hani aklın başka yerde olmaması lazım.
Evet.
Musa peygamberle ilgili anlatılan bir kıssa var. Aklı koyunlarında olan bir çobanın duasının kabul edilmediği söylenir.
Hmm, dikkat dağınıklığı yani.
Aynen. İkincisi, helal kazanç. Hadis çok açık. Kazancını helal kıl ki duan kabul olsun. Çok net.
Bu da temel bir prensip.
Tabii üçüncüsü ise çok çarpıcı bence. Kime dua ettiğini bilmek. Cafer-i Sadık'a sormuşlar dualarımız niye kabul olmuyor diye. Cevabı şu: çünkü tanımadığınız birine dua ediyorsunuz.
Oo, bu ağır bir söz. Yani Allah'ı tanımak, bilmek gerekiyor.
Derin bir bilinç hali yani, sadece istemek değil. Bir de bazen e, yapılan haksızlıkları gidermek gerekiyor. Saylet Tüsteri'nin hikayesi var. Hasta hükümdar Yakup bin Leys için dua etmesi isteniyor.
Evet.
Önce diyor ki hapisteki mazlumları serbest bırakın. Onlar bırakılınca dua ediyor ve hükümdar iyileşiyor. Yani bazen engelleri kaldırmak lazım önce.
Çok ilginç dersler var burada. Peki, Allah'ın dualara cevap verme şekli nasıl anlatılıyor? Hep beklediğimiz gibi mi oluyor cevaplar?
İşte orada da farklı durumlar var. Mesela deniyor ki Allah çok sevdiği bir kulunun sesini, yakarışını duymayı sevdiği için onun duasının kabulünü geciktirebilirmiş.
Aa, yani hemen vermeyebilir.
Evet, Yahya bin Said el-Kattan rüyasında duymuş bunu ama tam tersi bir durum da var. Allah'ın hoşlanmadığı bir kul bile ısrarla ama sadece Allah'tan isteyerek dua ederse, sırf o ısrarı yüzünden dördüncü seferde duası kabul olabiliyormuş.
Israrın gücü yani.
Aynen. Bir de zor anlarda Allah'ın güzel isimleriyle, Esmaül Hüsna ile dua etmenin özel bir etkisi olduğu söyleniyor.
Tüccar hikayesi var mesela.
Neydi o?
Yolda haydutlarla karşılaşan bir tüccar özel bir dua okuyor Allah'ın isimleriyle ve bir melek gelip onu kurtarıyor.
Vay canına!
Bazen de kabuller çok daha mucizevi olabiliyor. Endülüslü Alim Baki bin Mahled'in hikayesi mesela. Oğlu esir düşmüş bir ande geliyor, dua istiyor.
Evet.
O dua ederken tam o anda çocuğun esir olduğu yerdeki zincirleri kırılıyor ve serbest kalıyor. Böyle anlatılıyor.
İnanılır gibi değil. Tam dua anında zincirlerin çözülmesi. Bu olaylar hani duanın gücünün bizim aklımızın sınırlarını aştığını gösteriyor gerçekten.
Kesinlikle.
Özetlersek, sizin için incelediğimiz bu kaynaklar duayı tek boyutlu bir istek listesi gibi görmüyor. Çok daha derin, bir ibadet, bir iletişim kanalı, iç dünyamızın bir yansıması, bazen de sessiz bir teslimiyet hali.
Ve ardında gerçekten üzerinde düşüneceğimiz sorular bırakıyor. Mesela Kattani'nin bir sözü var, beni çok düşündürür. Dua seni Allah'ın huzuruna çıkarır diyor ama isteğinin kabul edilmesi ondan ayrılmana yol açar.
Hı.
Yani acaba duanın kendisi mi daha değerli, o Allah'a yönelme hali mi, yoksa isteğin gerçekleşmesi mi? Huzurda kalmak mı asıl olan, yoksa isteğe kavuşup o huzurdan uzaklaşmak mı?
Yok. Acaba kendi hatalarımız, günahlarımız, yakarışlarımızın Allah'a ulaşmasına bir engel mi oluşturuyor? Üzerinde düşünmeye değer bir soru, değil mi?